Şimdi maalesef ülkemizde bir sürü kanun yönetmelik var, mevzuat var ama açık olan hiçbir şey yok. Yani veya biz onu o hale getiriyoruz. En azından öyle söyleyeyim. Keyfiliktir bunun sebebi. Tabii olayın üstadın dediği gibi iki ayrı değerlendirmesi var. Öyle yapmak durumundayız. Bir siyasi değerlendirmesi, bir de hukuki değerlendirmesi var. Şimdi tabii hukuki değerlendirmeye baktığımızda Türk Ceza Kanunu 216. Maddeyi işletmeye çalışmışlar. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek. Tabii orada kanun yazılırken şu husus önemsenmiş ve yazılmış. Bu tarz eylemlerde tehlike açık ve yakın olmak durumundadır. Türk Ceza Kanunu 216 açık yazar bu. Yakın bir tehlike oluşturacak. Eğer böyle değilse, yakın tehlike ne demektir? Olayın sıcaklığı geçmeden, kişinin eylem veya söylemin o sıcaklığı geçmeden bir takım karışıklıkların meydana gelmiş olması lazım. Yani aradan 3 gün geçti, 5 gün geçti. Bu durumda 216 işletemezsiniz.
Hı hı.
Ümit Özdağ'ın tutuklanmasına sebep olan sosyal medya hesabından attığı mesajları ben Sulh Ceza Hakimliği'nin duruşma tutanağında gördüm. Ancak orada yer alan mesajların ekseriyeti yıllar öncesine ait. En yakını ortalama 5-6 aylık.
Hı.
En yakını ortalama 5-6 aylık. Hal böyle olunca siz Ümit Özdağ'la ilgili Türk Ceza Kanunu 216 işletemezsiniz. Yani halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçunu işletemezsiniz. Bu suçtan dolayı tutuklama yapamazsınız. Uygulama yanlış olmuştur. Sulh Ceza Hakiminin yorumu yanlıştır. Ben o kararı okudum.
O halde tutuklama yanlıştır mı diyorsunuz?
Tutuklama yanlıştır. Sulh Ceza Hakiminin sosyal medya hesaplarını yorumlaması ki orada <laughs> yorumlamamış, onu ben net şekilde gördüm. Sadece sosyal medya hesaplarındaki yazıları almış. Hemen ardından Türk Ceza Kanunu 216'nın direkt söylemini oraya kopyalamış. Bundan dolayı biz tutukladık. Olmaz. Olmaz kardeşim. Kişi siyaseten, karakter olarak Vatan hainliği mertebesine kadar ulaşmış olabilir. Onun muamelesi ayrıdır. Hukukta karşılığı ayrıdır, siyasette ve toplumda karşılığı ayrıdır. Ben bir hukukçu olarak görevim burada yarın bize de lazım olacak hukuk sistemini korumaktan ibarettir. Çünkü biz adalete gölge düşürür, işleyişini yanlış uygular ve o adalet sistemini bulanıklaştırırsak problem çıkar. Uygulamada bu defa teamüller oluşur ve o teamüller de bizi uçuruma götürür. Tamam mı? O yüzden Ümit Özdağ'ın hukuken aylar öncesine en yakını 5-6 aylık bir tweet sebebiyle 216'ya göre tutuklanması benim yorumuma göre hukuken son derece yanlış bir karardır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik ifadeleri.
O işin hem hukuki orada da var hem siyasi tarafı da var. Türk Ceza Kanunu'nda Cumhurbaşkanı'na hakaret bir suçtur ve tutuklamayı da gerektiren bir suçtur. Burada hiçbir problem yok. Olabilir, tutuklayabilirsiniz de. Ama burada da Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 100. maddesi devreye girer. Orada da tutuklamayı gerektirecek haller açıkça, sarih bir şekilde sayılmıştır. Kaçma şüphesi olacak, delilleri karartma durumu riski olacak. Bir de karşı tarafı tehdit ve şantajla bastırıp işte onları şikayetlerinden geri çekme işte falan bu tarz durumlar olacak. Şimdi bunları varsa tutuklayabilirsiniz. Şimdi somut olaya baktığımızda genel itibariyle hem Cumhurbaşkanı hakaretten bilmem. Şimdi bu adam Ümit Özdağ değil, bu X kişisi, hukuken değerlendiriyorum, bu X kişisi. Bu adam yıllardır bu işi yapıyor. Cumhurbaşkanı hakaret ediyor zaten. Yıllardır İçişleri Bakanı'yla gitti, bakanlığı basmaya çalıştı. Tamam mı? Bu adam bunu yapıyor ama kaçmadı hiçbir zaman. Bak X kişi, ben hukuk açısından konuşuyorum, tekrar vurguluyorum. Bu adam kaçmadı. Demek ki bu adamın kaçma şüphesi yok. Bu adam bir işi yaptı da sonra tweetleri silmiş mi? Yok, duruyor. Şu an girin, duruyor adamın tweetleri, silmiyor. Delilleri karartma gibi bir durumu yok. Her konuştuğu video YouTube'a girin, internete girin, her yerde yazıyor. Hiç kimseye tehdit etmemiş, hiç kimseye onunla ilgili suç duyurusunda bulunulduğu için şantajla tehditle geri çek dememiş. Hiçbiri yok. Ceza Muhakemesi Kanunu 100. maddesindeki açık hükümler de yok. Kaçmıyor bu adam, bir parti genel başkanı. Yani bu parti genel başkanı vurgusunu tutuklanamaz noktasına yapmıyorum. Yani toplumun önünde zaten işi hakaret etmek olan, ağzı lağım olan bir adam bu. Bu kaçmıyor.
Tamam mı? Şimdi o yüzden tutuklama yanlış, doğru değil. Eğer ben bugün Ümit Özdağ'a karşı olan bakış açımdan dolayı doğru dersem yarın bana uygulandığında söz hakkım olmaz. Allah var yukarıda. Uygulama yanlıştır hukuken. Bir kere bu benim açımdan, benim hukuki yorumuma göre bu böyledir.
Yanlış anlaşılmasın. Tutuklama yanlış.
Tutuklama yanlış.
Yani tutuksuz yargılanmalı diyor.
Tutuksuz yargılayacaksın. Niye tutukluyorsun ki? Ya bu adam <laughs> 20 senedir hakaret ediyor zaten.
İddia
Belki başka şeyler çıkacak.
istinat edilen
O
Bence onları dikkate alın.
Ertuğrul Bey,
çıktığında olur o.
Doğru söylüyorsunuz ama yani onu da hesap edelim.
Heh, çıktığında olur. Şimdi varsayımsal tutuklama olursa
Bu Ümit Özdağ'dan bahsediyoruz.
başka şeylerden kastınız az önce konuştuğunuza göre anladığım yani casusluk bu.
bizi de...
Yani Türk devletinin de bir birikimi ve bir aklı var ve bir yargının da izlediği bazı şeyler var.
Hayır ama şöyle.
Yani bunları ben üstadın söylediğini anlıyorum. O doğru bir hukuki değerlendirme yapıyor elbette. Ve bu konuları çok iyi açıklıyor ama Ümit Özdağ özelinde konuşuyoruz. Onun Türkiye'de oynadığı rol ve bağlılıkları.
Ama eğer peşi sıra bir şeyler gelecekse
Varsayımlar üzerinden hukuk işlemez.
ha bir de yani eğer böyleyse Ertuğrul Bey de bir hukukçu, böyle böyle bazı yanlış uygulamalar vardı.
Somut delil, somut.
O zaman niye hukuka güveni zedeliyoruz?
Heh, bravo. Bravo. Tam olarak bundan bahsediyorum. Şimdi hukuka güven noktasında bulanık bir alan oluşturursanız problem olur. Varsayımlarla kişinin önceki yaşantısından kaynaklı problemlerle yoruma dayalı bir tutuklama işlemi yaparsanız bu o zaman temiz kalma hakkına, suçsuzluk karinesine, bunların hepsine zarar verir. Yani o zaman benim dosyama baksınlar, ben şucuyum, ben bucuyum, bu onu da yapmış olabilir diye olmaz. O hepsi ayrı dosyaların konularıdır. Oralarda tabii ki suçun unsurları oluşmuşsa, kanunun tanıma uygunsa gerekli müeyyideler tabii ki uygulansın. Ama bu adam kaçmıyor. Yani bu adam
İstinat edilen suçun kanundaki karşılığı nedir? Ceza.
şey mi?
Kin ve düşmanlık halk.
Yani 1 yılla 3 yıl arası. Zaten tutuklama, yani zaten işin sonunda hapis yatmayacak. Yani ceza alsa da yatmayacak.
O yüzden sordum.
Yani öyle oradan değerlendirsek de tutuklamaman lazım. Çünkü cezanın üst sınırı ve alt sınırı belli.
Evet.
Tutuklamaman lazım. Niye yapıyorsun bunu kardeşim? Niye hukukun ortasına siyaseti bulaştırıyorsun be kardeşim? Niye yapıyorsun? Bunu söylemekten dilimizde tüy bitti. Ya bir adam lanet de olabilir. Hukukun ortasına siyaseti getirip koymayın. Ya yapmayın şunu. Hukukla oynamayın, adaletle oynamayın. Söylemekten dilimizde tüy bitti. Ümit Özdağ vatan hainliği noktasına gelmiş bir adam. Bu kadar kalitesi düşük bir adam.
Suriyelilere yaptıkları yalanlar, dezenformasyonla ilgili kanunlar çıktı. Hepsiyle ilgili işletin. Ama kanun açık. Yakın tehlike olacak diyor. Bu adam en son 6 ay önce bu tweet atmış.
Yani şunu anladım, haklıyken haksız pozisyona mı düşüyorsunuz?
Evet, yapmayın bunu.
Peki haklıyken haklı pozisyonda da, haklıyken haklı pozisyonda nasıl kalınır?
Ha, haklı olabilmek için şu doğru değil. Bak, haklı çıkabilmek için şu doğru değil. Ben hukukçular adına konuşuyorum. Siyaseten yorumlayacaklar adına ben konuşmuyorum. Haksızken adamın kişilik özellikleri, kötü siyasi özellikleri ve geçmişini öne çıkararak hukuken düşülen yanlış doğrultulmaz. Bir de böyle bir hata var. Ümit Özdağ öyle kötü, bunu yaptı, onu yaptı. Tamam, evet. Ama bu hukukun yanlışını, yanlış uygulamasını doğrultur mu? Hayır. O zaman hukukun <coughs> göbeğine siyaseti getirmenin bir anlamı yok. Bu iş nereye geliyor? Hükümet yaptı. Ya kardeşim, iş bilmez bir hakimin yaptığı işi. Ya bir bu değil ki, münferit bir olay bu. Ben böyle getireyim, onlarca sana kendi şahsi dosyamı getireyim. Saçlarımızı yolduğumuz dosyalarımız var ya, bu karar verilmez, yapmayın bunu diye. Yani bu onlardan sadece birisi. Bak burada maalesef yargı sistemindeki ağır yük, ki en son yargı paketinde bu ağır yükün kaldırılacağı, yargılama sürecinin kısa süreceği, bu adaletin erkenden tesis edilmesi noktasında işte açıklamalar yapıldı. Bunun farkında devletimiz. Ama bu işi düzeltene kadar şimdi bu tip uygulamalar da yapıldığında maalesef yargıyla siyaset birbirine giriyor. O zaman biz şunu açıklayamıyoruz. PKK terör örgütünün uzantısını kapatamayan bir anayasa mahkemesi dediğimizde iş gene hukuktan çıkıyor, gene siyasete getiriliyor. Şimdi sen onlara o kozu veriyorsun, ondan sonra dönüyorsun burada bu uygulamayı yapıyorsun. Hükümet suçlu ya, hükümet ne yapsın, hükümetin ne günahı var? Dosya gitmiş, bir suç duyurusunda bulunulmuş, dosya gitmiş, savcının önüne savcı tutuklama talebiyle sevk etmiş, sulh ceza hükmü tutuklamış. Ya bu Cumhurbaşkanı'nın işi yok. Bunu mu takip ediyor? Bakanın işi yok yani, vermiş kararı. Şimdi şu olsa daha mı iyi olacaktı? Adalet Bakanı ya bak çok tepki oldu. Alo başsavcım, hakime bir telefon var. Bu mudur yani çözüm? Bunu bekleyenler var ya. Bak bunu bekleyenler var. Böyle olur mu? Ne Sayın Adalet Bakanı ne Sayın Cumhurbaşkanı, bunlara ne alakası var kardeşim? Hakimliğin verdiği bir karar kendi tasarrufudur. Ben de hukukçu olarak, o da bir hukukçudur. Ben de o karar veren de bir hukukçu. Bir yorum yapıyor, ben de yorum yapıyorum. Ona göre o öyle bir karar veriyor. Bana göre de yanlış bir karardı. Ben siyasetin hukuka bulaştırılması taraftarı değilim. Buna da hep karşı çıkmışımdır. Suç işlemiş midir? Evet. Ama
Şöyle sorayım, özür dilerim. Hani az önce Özgür Bey'e yönelttiğim bir soru vardı. Suikast iddiaları.
Bilmiyorum çok uyuşur mu ama tedbiren tutuklama böyle bir şey değil değil mi?
<laughs>
Ne alaka?
Yok, öyle şey olur mu ya? Ya o işin şey tarafı da yani yok yok öyle bir şey olmaz.
Hani tedbiren tutuklandı, hani adama bir şey olması falan, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey, o hukuk devletiyiz biz, öyle şey olur mu? Biz de kişinin o anlık somut olayla ilgili fiiline, söylemine ve eylemine bakılır. Onun dışında ne geçmişine bakılır, ne gelecekle ilgili bir tasavvur düşünülür de ona göre bir pozisyon alınır.
Peki.
Somut olay nedir? Kanun tanıma uyuyor mu? Kanundaki şartlara tamamına uymak zorunda. Uyuyor mu? Ona bakarım ben. Yani bu aslında basit bir aritmatiktir. Yani hukuk sistemi basit bir aritmatiğin işletmesinden geçer. Ha, arada bu tarz yorumlar oluyor.
Şunu anlıyorum, kısa bir süre sonra tahliye edilecek.
Ya edilmesi lazım.
Sizin bu ifadenize göre.
Ha, sonradan dosyalar, bak şu da yanlış. Şimdi sen beni aldın.
Tamam.
Tamam. Yanlış bir karar, doğru bir karar ve oldu, aldın içeriye. Çıkartman lazım. Hop bir dosya daha geliyor. Abi yapma. Yapma. Her şeyi ayrı yürüt. Hukuk sistemini bozma. Siyasete alet etme. Siyaseti de getirip hukuk sisteminin göbeğinin içine koyma. Ben bunu söylüyorum. Yoksa söylediğimiz bir şey yok. O Sayın Sulh Ceza Hakimi'nin yorumu ki yorum yapmamış. Kesinlikle yorum yok yani. Onu okudum ben çünkü. O öyle karar vermiş. Ben de büyükçe ama Ümit Özdağ'la ilgili yorumun nedir diye sorarsan, yani bence Türk vatandaşlığından dahi uzaklaştırılması gereken bir adam. Üstadın dediği gibi yani kendisi ben artık Siyonistim, Mossad ajanım diye herhalde bir ifade etmedi herhalde. Bir resmi bağını açıklamadığı kaldı. Yani insanlıktan uzak, canavarlaşmış.
Türkiye'de casusluk kanunları ne diyor?
Türkiye'de casusluk kanunu yok.
Yok.
İşte yeni şey yapılıyor ya, etki
Etki ajanı yasası.
Ona da itiraz ediyorlar şimdi işte.
ajanlığı. Ona da bu yüzden itiraz ediyorlar işte etki ajanlığı. Ama onun da sınırlarının çok iyi belirlenmesi lazım. Çok geniş bir kanun.
Yani yarın bir gün iş değişirse herkes herkesi ajan diye suçlarsa ne olacak?
Çok tehlikeli bir kanun. Çok sınırlarının keskin çizilmesi lazım. Şartlarının yani böyle yoruma asla yanar.
Muğlak ifadeler olmaması lazım.
Hepimizin başı yanar.
Çünkü yarın bir gün ben buradan kullandığım ifadeden dolayı alınabilirim.
Gittin. Gittin yani.
Peki.
Olmaz olmaz bak onu söyleyeyim. O yüzden hukukta her şey nettir. Ceza hukukunun en önemli ilkelerden birisi de diyor ki kardeşim en ortalama zekada adam dahi okuduğunda anlayacak. Niye suç işlememesi gerektiğini, karşılığındaki cezayı anlayacak. O yüzden bu tarz uygulamalarla muğlaklığı sağlamak hukuk sistemimize zarar veriyor. Yani bunun da ne hükümette ne bakan beyle ilgisi yoktur, yorumdur. O zaman her yanlış karara karşı kişilerin aileleri bakan bey arasın, desin ki ya hakimi ara, ya böyle bir sistem yok.
Peki.
Yani o sadece mahkemenin tutumu.
Teşekkür ederim.